Denizli'de evlerinin önünde oynarken kaybolan dört yaşındaki Nazlı'nın cansız bedeni derede bulunmuş, küçük kızın ölümü Türkiye'yi yasa boğmuştu. Otopside Nazlı'nın suda boğularak hayatını kaybettiği belirlendi, cenazesi gözyaşlarıyla toprağa verildi. dört yaşındaki Nazlı Şeşen Cuma günü evlerinin önünde oyun oynarken kayboldu. Küçük Nazlı son olarak bir evin güvenlik kamerasına yansımıştı. Evlerinin önündeki demir yolunda yürüyen kız bir süre sonra gözden kayboldu. Ekipler kızın köprüye doğru yöneldiği için Aksu Deresi'ne düşmüş olabileceği ihtimali üzerinde durdu. Küçük kızın önce terliği, sonra cansız bedeni derede bulundu. Nazlı'nın vücudunda herhangi bir kesici veya delici alet ya da yara izine rastlanmadı, suda boğularak öldüğü tespit edildi. dört yaşındaki minik Nazlı için cenaze töreni düzenlendi. Acılı baba kızının tabutunun üzerine beyaz elbise bıraktı.